Herkese tekrardan selam, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa beni görüyorsanız ben Ecre. Eğer bu videoya geliyorsanız büyük ihtimal LGS'yi atlatmış, artık LGS öğrencisi olmayan kişilersiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu videoyu açtığınız zaman tam da şu saniyede sizden derin bir nefes çekmenizi istiyorum. Çünkü artık o zorlu süreci atlattığınız stresleriniz, kaygılarınız bitti. Hani gerçekten çok zorlu bir seneyi atlattınız ve bu seneyi sizlerin güzel anılarla hatırlamasını istiyorum. Umarım hepiniz hedeflerinize ulaşırsınız. Gerçekten hani bu sene arkadaşlarınızla buluşacaktınız, belki buluşamadınız. Telefona bakmak istediniz. Yapmanız gereken çok iş, çalışmanız gereken çok ders vardı, yapamadınız. Top oynamak istediniz, oynayamadınız. Kendinizden açıkçası bu sene çok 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 fedakarlık ettiniz sırf bu sınav için. Umarım hepinizin sınavı çok güzel geçmiştir. Şunu söylemek istiyorum ki eğer sınav esnasında streslendiyseniz ve sınavınızın kötü geçtiğini düşünüyorsanız ve gerçekten hani kötü geçmiş de olabilir. Şöyle düşünün, hani bu olayı hani her sene yaşayan binlerce öğrenci var. Sadece siz streslenmiyorsunuz, sadece siz kaygılanmıyorsunuz. Sizin gibi binlerce öğrenci var. Sınavınız mesela zor geldi diyelim. Bu sınav çoğu öğrenciye zor gelmiştir ve herkese zor geldiyse her lisenin taban puanları düşecektir. Hani bunun gibi ele alabileceğiniz bir sürü olası durum var. Bunun için hani üzülmeyin. Şu an bazı şeyleri söylemek için gerçekten çok erken. Daha ne olacağını bilmiyoruz. Ama şunu söyleyebilirim ki şu an hani o sınavda ne yaptıysanız sizin için en hayırlısı odur yani. Gideceğiniz lise sizin için hani en hayırlısıdır. Kaderiniz o vardır. Buna inanın yani. Hani size sınavınız geçtiyse üzülmeyin demeyeceğim. Çünkü bunun size bir katkısı olmayacağını ben de biliyorum. Fakat dediğim gibi bazı şeylere kafanızı kurmanız için şu an daha çok erken. Kendinizi yormayın, onurlu olun. Artık sınavınız bitti, özgürlüğünüze <laughs> kavuştunuz. Şu an mutluluğunuzu tahmin edebiliyorum sizlerin. Ben de geçen sene sınavdan çıktığım zaman böyle derin bir oh çekmiştim yani. Hatta ben şunu da hemen söylemek istiyorum. LGS günü hemen vlog çekmiştim nasıl geçtiğine dair. O videoyu da büyük ihtimal şu kısımda bir i butonu çıkacak ya da şurada. Tıklarsınız o videoyu da izlersiniz o gün benim duygu durumlarımı falan. Hatta bugün ne yapın biliyor musunuz? O LGS günü gelene kadar atamadığınız kitaplarınızı yırtın atın. Tabi bunu da geri dönüşüme <laughs> atmayı unutmayın da çevremize katkımız olsun. Ben mesela o videodayken kitaplarımı komple yırtmıştım ve boyumu aşan derecede kitaplarım vardı benim. Sizler de bunu yapın. Bu arada aşırı derece stres attırıyor. Hani şöyle sayfaları yırtmak, o hırsı hıcını, <laughs> öcünü almak çok iyi bir şey. Bu yaz sizin yazınız. İstediğinizi yapın. Arkadaşlarınızla buluşun, top oynayın. Ben mesela geçen sene LGS'den çıktım ya. Ya ertesi gündü ya da ondan sonraki bir gündü. Ama hani böyle hemen direkt arkadaşlarımla buluşmuştum ve birbirimizi motive etmiştik işte. Hiçbir şekilde sınavdan konuşmamıştık. Sizler de kendinizi motive edin. Yaptığınız şeyin arkasında durun. Kendinize güvenin. Umarım hepiniz çok çok iyi, en güzel, en iyi liselerinizde yerleşirsiniz. Hedefinizdeki liselerde olursunuz umarım.
Ve hedefiniz olmasa bile gittiğiniz lisede umarım çok mutlu olursunuz. Gerçekten sizleri çok güzel bir 4 yıl bekliyor. Yepyeni arkadaşlıklar, sıfırdan bir hayat gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten lise güzel bir yer. Ortaokuldan farklı. Yani bunları düşünün. Sizi çok güzel bir lise hayatı bekliyor. Daha yapacağınız yeni bir sürü başlangıç var. Sakın üzülmeyin, sıkmayın kendinizi. Bu yaz kendinize bütün istediğiniz her şeyi yapabileceğiniz şekilde yazınızı planlayın. Hatta şu anda ne yapın biliyor musunuz? Önünüze beyaz, tertemiz bir sayfa alın ve LGS döneminde yapamadığınız ne varsa oraya yazın. İşte şuraya gitmek istiyorum, şunu yapmak istiyorum. Ne hedefiniz varsa onları yazın arkadaşlar ve onları bu yaz içinde gerçekleştirin. Her maddeyi gerçekleştirdiğinizde onlara tik koyun. Böylece LGS döneminde yapamadığınız şeyleri yapmış olacaksınız. Ben geçen sene bu tarz taktikler uygulamıştım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Tüm bir yılın acısını çıkarmak amacıyla 90 gün tatilde bayağı eğlenmiştim. Hepinizi bu videonun yorumlarına bekliyorum. Sınavınızın nasıl geçtiği hakkında, duygu durumlarınızdan, her şeyinizden bahsedebilirsiniz. Bu videonun altında sizlerle birlikte ben de dertleşmek istiyorum. Sevincinizi, üzüntünüzü her anınızda yanındayım. Bunu unutmayın. Bu arada beni eğer ilk defa görüyorsanız kanalıma abone olup beni de destekleyebilirsiniz. Böyle biliyorum kısa bir video oldu ama sizlere böyle motivasyon vermek istedim bu video içerisinde. Umarım sizlere motive edebilmişimdir. Sizleri çok güzel bir 4 yıl ve yaz tatili bekliyor. Bunu unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet, LGS'ye veda pastamız.
Evet, şimdi üflüyoruz.
Basılı tutuyor mu?
Sonunda bitti.